Ve Miss sue tekrardan mutfakta. Bugün canım sıkıldığı için ekler yapmaya karar verdim. Hemen malzemeleri saymaya başlayayım. Bu kısım kreması için olan kısımlar, bu kısımda hamuru için olanlar. Hamuru için dört tane yumurta, bir, bir su bardağından bir kaşık fazla un, yüz yirmi beş gram tereyağı ve bir buçuk bardak sunu, suyun yanında bir de vanilya gerekiyor. Kremamız için de dört su bardağı süt, bir de krem şanti gerekiyor. Ama bizde krem şanti olmadığı için ben bu kremayı kullanacağım. Krema ile beraber bu kremaların sertleşmesini sağlayan tozdan kullanacağım, artık ne bilmiyorum. Ondan sonra bir tane yumurta gerekiyor. Nişasta gerekiyor ama ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım iki yemek kaşığıydı. Daha sonrasında da un gerekiyor. Bunda ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Ve bir su bardağı da şeker gerekiyor. Ve üstünün içinde tabii ki de çikolata var. Ben bitter çikolata tercih ettim. Siz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz.
Evet, hemen ocağın başına geçiyoruz. Öncelikle kremayı yapmakla başlıyorum. Çünkü kremanın birazcık soğuması gerekiyor. Sütümü tencereme ekliyorum ve daha sonrasında da şekerimi ekliyorum. Şekerden sonra da diğer malzemeleri sıra sıra eklemeye başlıyorum. Un, yumurta ve nişastamızı. Ben burada nişastayı koymayı unutmuşum ama sonradan koydum. Böyle bu şekilde birazcık karıştırıyoruz ve kaynayana kadar karışması gerekiyor. Güzelce pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra bu katılaşıyor ve kaynıyor. Daha sonrasında pişen kremayı başka bir kaba alıyorum. Siz almak zorunda değilsiniz ama ben tencereyi tekrar kullanacağım için e, kremayı başka bir kaba aldım. Daha sonrasında soğumak üzere üstünü streçliyoruz ve bir kenara bırakıyoruz. Daha sonrasında tekrardan hamurumuzu yapmak için ocağın başına geçiyoruz. Öncelikle suyumuzu güzelce koyuyoruz. Daha sonrasında suyumuzun içinde tereyağımızı eritiyoruz. Ve ben tabii ki de suyu etrafa fışkırtıyorum. Yani bu olay olmadan bu video olmaz biliyorsunuz. Etrafta kirlettiğime göre yemeği yapmaya devam edebiliriz. Tatlıyı pardon. Güzelce eritiyorum tereyağımı. Tereyağım işte bu şekilde görünüyor. Sonrasında üstüne un ekliyorum ve evet, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Unumuzu güzelce tereyağımıza karıştırdıktan sonra hamurun kıvamı bu şekilde oluyor. Gayet güzel oldu diye tahmin ediyorum ben. Daha sonrasında hamurumuzu başka bir kaba alıyoruz. Ben makineyle yapmak istediğim için makineye koydum ama gayet normal mikserle de olur. Yumurtalarımızı tek tek kırarak tek tek karıştırıp hamurumuzu elde etmiş oluyoruz. Bakın burada ben bir tane yumurtayı atıyorum.
Daha sonrasında hamurumuzu güzelce karıştırıyoruz ve tekrar bir yumurta daha. dört yumurtayı aynı bu şekilde tekrar ediyoruz. Yavaş yavaş zor kısma doğru geliyoruz. Şimdi bunu hamurumuzu yaptığımız hamuru bir tane poşetin içine koyuyoruz. Bu bir buzdolabı poşeti olabilir ya da böyle buzluğa koymak için hani böyle fermuarlı gibi olan poşetlerden olabilir. Ya da sıkma torbası olabilir. Artık hangisini tercih ederseniz. Ben sıkma torbasına koymayı beceremediğim için daha kolay olduğu için poşete koydum burada. Ve ben olayları birazcık renk katmak için hamura gıda boyası koydum. Ve pişirirken çok fazla rengi çıkmadı ama bence yine de güzel oldu. Farklı bir şekilde oldu. Ve en zor kısma geldik. Yemin ediyorum en zor kısım benim için buydu. Sıkması çok <laughs> zordu. Ve ben şekilleri doğru düzgün yapamadım. Bu şekilde düzgün boyutlarda siz yaparsınız muhtemelen. Ee, böyle hamurlarımızı tepsimize sıkıyoruz şeritler halinde. Ve en son önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına bırakıyoruz. Şimdi kremaya gelelim. Kremayı krema yapma zamanı. Burada size demiştim ki krem şanti kullanılıyor normalde ama bende krem şanti yoktu. Bu yüzden bu kremayı krema sertleştirici tozla beraber ekliyorum kabıma ve onları güzelce karıştırıyorum. Ve tadı cidden acayip mükemmel oluyor. Yani bu tarifi kim bulduysa ona buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ve burada da şekilleri daha düzgün olan ikinci ve renkli tepsimi atıyorum fırına. Pişen ekmekler bu şekilde görünüyorlar, ekmek gibi. Ve ben o çikolatayı eritip yapamadım. Yani çikolatalı sos yapmam gerekiyormuş. Bu da o işte. Lütfen çikolatayı eritmeyin. Şimdi de bu yaptığım minik ekmekleri ortadan ikiye kesip aralarına krema yerleştiriyorum. Bu birazcık uğraştırıcı, emin olun ki gerçekten değiyor. Ve en son sosu da döktüğünüz zaman bu şekilde görünüyor. Biliyorum pastanelerdeki gibi görünmüyor ama tadı cidden acayip güzel. Kesinlikle tarifi denemenizi tavsiye ederim. Yani tadı mükemmel oldu. Ben çok beğendim. Siz de denerseniz haber vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.